Herkese merhaba. MasalcıAnne kanalına hoş geldiniz. Bugün size sadece ormanların değil, insanlığın da en büyük yarasını anlatan bir hikaye anlatacağım. Gücü başkasını ezmek için bir hak sananların, sessizliği zayıflık zannedenlerin hikayesi bu. Bir yanda yavaşlığıyla dalga geçilen, ruhu hırpalanan Kaplumbağa Tini, diğer yanda ailesinden aldığı güçle bir zorba kesilen Sırtlan Pençe. Ama bu hikayede sadece bir kavga yok. Bu hikayede adaletin kılıcını elinde tutan bir aslanın vicdanları titreten o muazzam dersi var. Eğer hazırsanız kalemlerin kırıldığı, kalplerin ise onarıldığı Adalet Ormanı'na gidiyoruz. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökyüzünün yeryüzüne aşkla baktığı devasa bir ormanda Bilgelik Akademisi kurulmuştu. Bu okulda her hayvan kendi fıtratına göre eğitim alırdı. Ancak bu cennet bahçesinde Kaplumbağa Tini için her gün bir cehennem azabına dönüşmüştü. Sırtlan Pençe adındaki öğrenci Tini'ye her gün sistematik bir zulüm uyguluyordu. Sabahları okul yolunda Tini'nin önüne keskin kayalar yuvarlıyor, zavallı hayvan o kayaları aşmaya çalışırken tırnakları kanadığında ise karşısında kahkahalar atıyordu. Bir gün herkesin içinde Tini'nin tek sığınağı olan kabuğunu çamurlara bulamıştı. Tini sustu. Sustukça kabuğuna daha çok gömüldü. Pençe, "Konuşsana ey taş parçası, senin bu okulda ne işin var? Sen ancak üzerine basılıp geçilebilecek bir basamaksın," diyerek Tini'nin çantasını nehire fırlattı. Tini'nin çantasındaki kitaplar ıslanırken o sadece gözyaşlarını nehrin suyuna karıştırdı. Tini öğretmeni Zürafa Hanım'a söyleyemiyordu. Çünkü Pençe, "Eğer birine anlatırsan o kabuğunu parça parça eder, seni korumasız bırakırım," diye tehdit etmişti. Korku Tini'nin boğazında düğümlenen bir halat olmuştu.
Bir gün zürafa öğretmen Tini'nin ders boyunca başını hiç kaldırmadığını, hatta nefes alırken bile titrediğini fark etti. Tini'yi yanına çağırdı ve sırtındaki o çamurlu izleri, ruhundaki o derin yaraları gördü. Hemen Sırtlan ve ailesini huzuruna çağırdı. Sırtlan'ın babası odaya sanki okulun sahibiymiş gibi girdi. Zürafa Hanım, "Oğlunuz bir canlıya zulmediyor, bu kabul edilemez," dediğinde baba sırtlan alaycı bir tavırla gülümsedi. "Öğretmen hanım, biz doğanın efendileriyiz. Oğlum sadece içindeki liderlik vasfını sergiliyor. Eğer o kaplumbağa bu kadar yavaş ve savunmasızsa suç bizim değil, onu yaratan doğanındır. Güçlü olan ezer, zayıf olan katlanır. Biz oğlumuzu bir savaşçı olarak yetiştiriyoruz." Öğretmen anladı ki zehir kökten geliyordu. Konu ormanın en yüce makamı olan Hakim Aslan Pençe'ye taşındı. Ertesi gün orman halkı dev çınarın altında toplandı. Hakim Aslan kürsüye çıktığında ormana bir ölüm sessizliği çöktü. Aslan, Sırtlan Pençe'ye ve ailesine baktı. Gözlerinde öfke değil, derin bir keder vardı.
Siz
Dedi Hakim Aslan.
gücü başkasının canını yakma yetkisi sandınız. Eşitliğin zayıfı yok sayma olduğunu düşündünüz. Ama adalet tam da o zayıfın hakkını güçlünün pençesinden söküp almaktır.
Hakim Aslan pençesini yere vurdu ve hükmünü verdi.
Sırtlan Pençe, bugünden itibaren okulda hiçbir arkadaşına yaklaşmayacaksın. Görevin Tini'nin her gün okula gidiş ve geliş yolundaki tüm engelleri onun hızında yürüyerek temizlemektir. O ne kadar yavaşsa sen de o kadar yavaş olacaksın. Hızlandığın her an görevin en başa dönecek. Anne ve baba sırtlan, siz evladınıza merhameti değil, zulmü öğrettiniz. Bu yüzden bir ay boyunca en verimli av sahalarından men edildiniz. Yaşayacağınız yer kaplumbağaların sığındığı o nemli, karanlık bataklıktır. Orada hor gördüğünüz o hayatın ne kadar zorlu bir onur mücadelesi olduğunu öğreneceksiniz. Karnınız acıktığında güçlü olanın bir parça ota ne kadar muhtaç olduğunu göreceksiniz.
Haftalar geçti, Sırtlan Pençe Tini'nin peşinde milim milim ilerlerken onun geçtiği yoldaki minicik bir karınca yuvasını, rüzgarda dans eden bir çiçeği fark etti. Hayatı boyunca hız yüzünden kaçırdığı ne varsa yavaşlığın içinde onları buldu. Tini'nin gözlerindeki o korkunun yerini güven aldığında Pençe'nin kalbindeki o sert buzdağı eridi. İşte dostlar, Adalet Ormanı'nda o günden sonra kimse kimseye pençe kaldırmadı. Çünkü herkes öğrendi ki gerçek büyüklük bir başkasının eksiğini kapatmak, onun yüküne omuz vermektir. Sırtlan ailesi bataklıktan döndüğünde kibirleri o çamurların içinde kalmıştı. Eğer bu dünyada bir kaplumbağa kadar sessiz ve masum birini görürseniz unutmayın. Adalet sadece mahkeme salonlarında değil, sizin vicdanınızın tam ortasındadır. Zorbalığa sessiz kalmak, zalimin ortağı olmaktır. Biz Hakim Aslan'ın dediği gibi gücümüzü başkasını ezmek için değil, adaleti yüceltmek için kullanalım.